Barfi Barfi baf Sku sku. Bulaşma bana keke ve de kral benim tahtım altın bahaneler. Çapkın adam daha neler çıkacak ortaya bilmem ama sıktım kafama değilsiniz umrumda derin olur devletin işleri kuytuda. Mermiler koyan da değil artık anla bunu çare değil uyuşturucu. Başaramaz aptal herif saçma bir kadın ve hayattan kemik koparan ne toparlayan. Kalbim topallayan fahişeye aşık ise o benim suçum mu? Durum bu kuruldu kuruntu duruldum durum bu durum bu. Neden olmaz dedim hep kendime hayat acı veriyorken çayım üç şekerli hep en azından biri yandan gelince Azrail değil aklıma sen geliyor melek. Barfi Barfi baf Sku sku. Bulaşma bana keke ve de kral benim tahtım altın bahaneler. Çapkın adam daha neler çıkacak ortaya bilmem ama sıktım kafama değilsiniz umrumda derin olur devletin işleri kuytuda. Mermiler koyan da değil artık anla bunu çare değil uyuşturucu. Başaramaz aptal herif saçma bir kadın ve hayattan kemik koparan ne toparlayan. Kalbim topallayan fahişeye aşık ise o benim suçum mu? Durum bu kuruldu kuruntu duruldum durum bu durum bu. Neden olmaz dedim hep kendime hayat acı veriyorken çayım üç şekerli hep en azından biri yandan gelince Azrail değil aklıma sen geliyor melek. Barfi Barfi baf Sku sku. Bulaşma bana keke ve de kral benim tahtım altın bahaneler. Çapkın adam daha neler çıkacak ortaya bilmem ama sıktım kafama değilsiniz umrumda derin olur devletin işleri kuytuda.
Mermiler koyan da değil artık, anla bunu, çare değil uyuşturucu. Başaramaz aptal herif, saçma bir kadın ve hayattan kemik koparan ne toparlayan kalbim topallayan fahişeye aşık ise o benim suçum mu? Durum bu, kuruldu kuruntu, duruldum, durum bu, durum bu. Neden olmaz dedim hep kendime, hayat acı veriyorken çayım üç şekerli hep en azından biri yandan gelince Azrail değil aklıma sen geliyor melek.